Karin de Rüzgar şu anda uyuyorlar. Keyif yapıyorlar gördüğünüz gibi. Beyefendi uykuda Rüzgar dönerken üstüne döndü diye oğlumu ısırdı. Oğlum ağladı gece. Nasıl bir şeysin sen Karin? Hem kucağında yatıyorsun Rüzgar'ın. Hem Rüzgar'ı seviyorsun hem de oğlumu ısırıyorsun. Evet, gördüğünüz gibi bunlar uyku keyfi yapıyorlar. Bak uyandı. Sesim uyandı. Rüzgar sarıl bebişe. Karin. Karin. Beyefendi baksana. Hayat sana güzel Karin vallahi. Oğluşumun kucağında yatıyor oğlum. Karin. Karin kalkmak istiyor musun aşkım? Karin bir bana bakar mısın? Karin, Rüzgar. Rüzgar Karin'i bir uyandırsan. Evet, hayata bak. Keyif sana oğlum. Hadi yeter artık, saat kaç oldu? Karin, bak gece on ikide yattım. Bugün cuma. Arkadaşlar burada cuma gün tatil ve şu anda saat on oldu. Ve Karin Bey hala yatıyor. Karin. Rüzgar ayağını çeker misin aşkım? Karin oradan oraya aynı uykucu ya. Bu kime çekmiş? Kafasını kaldır oraya koy oraya yatıyor. Karin. Karin. Ben seni kaldıracağım, haberin olsun ha. Bak Nehir senin önünden kaçtı gitti. Kızıma saldırdı akşam. Kızımın hep saçını yoldu. Karin sen nasıl bir adamsın ya? Sen nasıl bir adamsın? Nehir'i niye kaçırdın? Karin bir... Karin. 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 Karin ben seni... Karin günaydın günaydın. Aşkım bir elini verir misin? Karin. Bak bak bir de ellerini çekiyor. Bak bir de ellerini çekiyor. Bak. Ha, Rüzgar, Rüzgar kablosunu çekiyorsun. Rüzgar. Ha. Ya böyle bir uykucu yok ya. Rüzgar dönersen de sen ısırır, haberin olsun. O, oğlum üstüne döndüğü anda bir de oğlum ısırıyor. Senin ağzını kırarım Karin, duyuyor musun beni?
Karin. Karin. Günaydın. Rüzgar saat on oldu hala yatıyor Karin ya. on saat. Lan maymun sen insan değilsin ya. Kime çekmişsin uykucu? Hah. Şimdi oğlumun altına kafasını koydu. Çirkin. Çirkin. Hayat sana güzel. Baksana yatış şekline. Karin. <laughs> Yastığı aldı ve ben anladım. Karin Bey, Karin ben seni döverim bak. Karin ben seni döverim.
Gelin.
Rüzgar seni ısırdı gece, seni halattı. Sen biliyor musun Rüzgar? Ha? Nereni ısırdı?
Bebek. Bebek.
Bir göbeğini göster hele bakayım oğlum. Dön dön. Bak bak dön öbür tarafa geç Rüzgar sen. Rüzgar sen öbür tarafa geç. Karin öbür tarafına geç. Göbeğini görelim bir bakalım. Bakın arkadaşlar bunu Karin bu gece yaptı. Bak bunu gece yaptı. Bak oğlumun karnı nasıl ısırdı. Böyle bir de inatçı bir de. Heh.
Baba hemen koynuma geliyor.
Evet. Öyle öyle. Zaten ya Nehir'e ya sana ya bana böyle öyle benim oluşum böyle yapıyor. Şımarık bir çocuğumuz var. Hı? Rüzgar karnını kapat aşkım.
Böyle.
Hı, karnı, yok, elbisene tişörtünle kapat.
Hı.
Baba sarılışına bak. Bebek işte. Oğlum ben sana anlatıyorum. Kızma diyor Rüzgar. Bazen çok kızıyor ısırınca var ya. Eğer ben elinde almazsam o da onu ısıracak. Değil mi? Doğru mu değil mi?
Isırıyormuş.
Ha, ben de elinden alıyorum. Ama sen çok sinirlendiğin zaman ben alıyorum. Küçük sinirlendiğin zaman bir şey yapmıyorum. Çünkü Rüzgar da hemen direkt ona saldırmaya çalışıyor. Yani o bebeği dövmeye çalışacak.
Hak ediyor.
O
Isırmaması lazım arkadaşlar. Böyle e, alıştırırsak ileride bir yerde parmağımızı falan koparır.
yani aşkım bunun ısırığı böyle nasıl söyleyeyim? Sivrisinek ısırığı gibi bir şey ama acıyor.
Yani ben, oha.
Bir, ne zaman?
Arkadaşlar bakın sivrisinek ısırıyor.
E sivrisinek ısırığı ne olacak? Bu bir.
Ha, this is.
Bu bir. İki, elinde yiyeceğini alırken uykuda üstüne yatarsan ondan sonra uykuda uyandırdığın zaman da ısırıyor bak. Mesela ben kaç defa geldim, geldim kaldırmak istedim. Fark etmedim, kaldırdım. Birden eğer bakıyor bensem saldırmıyor. Sen ol, Nehir ol ya da başka biri olduğunu e, hissettiği an hemen direkt saldırıyor.
Arkadaşlar üstüne çıkayım bak. Çıktığım an beni paramparça edecek. Ama çıkma.
Hı.
Bak akşam çıktım. Ne yaptı şerefsiz?
Öyle bir kelime kullanılmaz.
Hmm. Özür dile Karin'den.
Özür dilerim Karin abi.
Hı, tamam, aferin.
Ay arkadaşlar bakın dün de düştüm.
Hmm. Dün futbol oynuyorduk. Oğlum düştü, bak ne hale geldi. Bak Karin'in beş katı daha kötü olmuş. Evet, dün tırnağını kırdı bir. Biz bir de aşağıda futbol oynadık değil mi?
Tırnağımı da kırdı.
<laughs> Evet. Oğlum tırnağını da kırdı. Tırnağı da kırıldı. Büyük baş parmağı da kırıldı.
Kanadı. Evet.
Neliko nerede? Neliko Karin'in önünde kaçtı, burada yatıyor. Kızım, kızım yer yatağına geçti. Sünger serdi yerde, yere geçti. Olsun.
Ben de akşam bundan kaçmadım. Annemle yer değiştirdim babamı.
Hmm, hmm. Aramızda yatıyor. Beyefendi aramızda yatıyor. Ve bu şekil oluyor. Bu şekilde yatıyor beyefendi. Karin. Karin sen farkında değilsin ama biz video çekiyoruz, sen biliyor musun? Karin günaydın. Karin.
Uyuyordu, sesi uyuyor.
Günaydın. Aşkım bir günaydın. Bir kalk hele, bir gözünü aç. Ya bir gözünü aç uykucu. Uykucu. Bir gözünü açar mısın? Lütfen. Karin. Karin ben seni kaldıracağım ama yemek hazır çünkü. Karin kahvaltı hazır. Karin saat on. Rüzgar önünü kapatma. Bir bakayım eline nasıl tepki verecek. Karin, Rüzgar kolunu çeker misin? Karin saat on aşkım. on, on. Hadi uyan. Karin. Ya saat on. Bak sana söylüyorum sana. Uykucu. Aa. Vallahi Karin bak ben seni ısıracağım şimdi. Uykucu. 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 Ya ben seni öpeceğim öpeceğim. Biraz da seni çok öpeceğim biliyor musun? Bal. Karin. Rüzgar abisini de bırakmıyor ama Rüzgar abisini de her gün eziyet ediyor. Sen nasıl bir kardeşsin ben anlamadım ki. Ha, bu bizim bebeğimiz artık. Bu bizim bebeğimiz. Bu bizim oluşumuz. Bu bizim oluşumuz. Akşam beyefendi üç kaşık yoğurt yedi. <laughs> Nasıl da yiyor yoğurdu. Onu video çekmedim. Çünkü saldırdı, yoğurdu vermedik, yemek yeniliyordu. Ee, mesela sen yemek yedin, bunun yemeğini vermedin. O, o zaman Karin'in o sesini çekmek zorundasın ve çekemezsin. Öyle bir ses. Çek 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 böyle aynı kuş gibi. Nasıl çıkartıyor? Mua, mua diyor. İşte ilk o zaman maymun olduğunu anlıyoruz. <laughs> Öyle değil mi Rüzgar? Akşam nasıl bağırdı? Yoğurdu aldı. Yoğurdu kaşıkla veriyorduk. Kaşığı elimizden aldı, kendi kaşıkladı yedi. Yani tam videoluk aslında bir durumda ama.
Arkadaşlar yoğurda bayılıyor. Ama güzel bir şey ya yoğurt. Ama fazlası da zarar.
Mesela e, mantı vardı akşam yemekte. E, mantının içindeki kıyma küçük zaten minicik bir kıyma var. E, hamurunu yiyor, kıymayı çıkartıyor, eline alıyor, benim elime veriyor. Ben bunu yemem diyor. İçindeki mantıyı çıkartıyor. Diyor ki bana kıymasızını vereceksin. Yemiyor.
Yani et, et türünden hiçbir şey yemiyor. Ağzına almıyor. Mesela ben bir şey yerken geliyor ağzımı kokluyor. E, yiyeceğin orada karar veriyor. Ağzımın kokusundan, e, onun kokusundan yiyip yemeyeceğini karar veriyor ve ona göre e, evet ben bundan yiyeceğim diyor. Eğer beğenmese kokusunu <laughs> hemen kaçıyor. Bir de eliyle eliyle hayır hayır istemiyorum diyor bir de.
Arkadaşlar sakız çiğnerken geliyor. Sakız benim ağzımda. Ağzımdan var ya, elini iyice sokuyor. Dişlerinin arasına sokuyor sakızı, e, alıyor, çekiyor elini.
Rüzgar bir de e, aslında bunun sakız çiğnemesini çekmek lazım. Sakız çiğni çiğni sonra eline alıyor uzatıyor. Tekrar ağzına topluyor koyuyor. Çekiyor uzatıyor. Aslında o, o çok güzel.
Sonra da üstüme atıyor.
Yani nasıl bir davranış şekli görseniz var ya, insan der ki
Arkadaşlar tadı gittiğinde atıyor. Ben bunu yemedim.
evet şekerin e, e, mesela sakız normal sade sakızı çiğnemiyor. İlla tad, tadı olacak şekerin ve e, sakızın e, şeker tadını aldıktan sonra, o tadı aldıktan sonra, tadı bittikten sonra kaldırıyor üstüne atıyor. Ya da ip gibi sündürüyor sündürüyor önüne bırakıp kaçıyor. <laughs> Ya ben seni yiyeceğim Karin. Ya ben seni yiyeceğim Karin. Hadi günaydın, hadi uyanalım. Aşkım hadi. Rüzgar hadi uyandıralım Karin'i. Karin. Ha? Hadi uyandıralım.
Ay ama bu tuvaletini yapacak.
Evet hemen direkt tuvalete götürmemiz lazım. Uy- uyandıktan sonra iki üç dakika içinde ne yapacağız? Tuvalete götürmemiz lazım. Yoksa olduğu yere yapıyor hemen.
Her yere yapacak.
Biz onu çözdük artık. Şu anda günde üç defa yapıyor. Birini kurtarıyoruz, öbürlerini bilmiyoruz. Ve zaten yaparken kuyruğunu kaldırdan hemen biz ne yapıyoruz? Altına selpak hazır her şey. Hemen altına bir şey getiriyoruz. Hemen onun üstüne yapıyor, kaldırıp atıyoruz.
Ya ama şunu hiç sevmiyorum.
Ama ben hiç iğrenmiyorum. Hiç ne Nehir ne Rüzgar, hiç kimse iğrenmiyor. Ee, Karin'in e, kakası şey gibi, e, tavşanların hani zeytin gibi değil mi? Öyle yapıyor.
Aa, zeytin yuvarlak.
Ha?
Ama hasta olduğunda arkadaşlar bizim gibi uzun yapıyor.
Hasta, o bir kere hasta olduğunda ishal olmuştu o kadar. O o bir kereliğine olmuştu. Karin hadi hadi Karin videoyu kapatalım.
Arkadaşlar bazen de küçük küçük yapıyor restoranda. Hiç belli etmiyor, restoranda kalıyor.
Hı, o ben temizliyorum olur mu? O kalır mı orada? Hadi kapatalım mı Rüzgar? Bu uyanacağı yok. Vallahi hiç uyanacağı yok. Vallahi Karin sen uyanmana kalırsa var ya biz bu videoyu iki saatte bitiririz. Hey beyefendi. Beyefendi hadi. Hadi Rüzgar kapanış yap aşkım.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, birbirinize önermeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendi videomuz gelmeye devam edecek. Görüşürüz.
Bye bye.